Arkadaşlar, kayıt yenileme ücretini yatırdım ama neden ders seçimi yapamıyorum şeklinde sorular gelmeye başladı. Aslında malum kayıt yenilemeler on sekiz Haziran'a kadar devam edecek. Ama bu son bir haftaya kadar zaten yüzde doksanınız kayıt yenileme işlemlerini yaptı ve hatta hatta büyük ölçüde ders seçimleri de yapıldı. Ee, son günlere, son bir haftaya girdiğimizde yüzde onluk bir dilim var arkadaşlar. Henüz kayıtlarını yaptırmayan bu arkadaşlarımız için bu hatırlatmayı bir yapalım. Bakın üç ve yedi Temmuz tarihleri arasında yapılacak olan üçüncü dönem sınavı son online sınav. Bu nedenle arkadaşlar bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Mutlaka herkes kayıt yenilemesini, ders seçimini kendi eliyle yapsın ki e, inşallah otuz beş kredi daha kredilerinize ekleyebilirsiniz. Özellikle meslek liseliler için bu kırk dört kredi anlamına geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu online sınav fırsatını kaçırmamak önemli. E, bu çerçevede arkadaşlar şu anda artık e, elini çabuk tutmaya başlayan, son bir haftada artık kayıtlarını yaptıran arkadaşlarımız var. E, ve kayıt yenileme ücretini yatırdıktan sonra hemen dönüp sisteme girip ekranın açılmadığını, kayıtlarının aktif olmadığını görünce birçok arkadaşınız arkadaşlar bize mail yoluyla ya da videolara yapılan yorumlar yoluyla ulaştılar ve hepsinin de sorduğu soru ortak. En başta belirttiğimiz soru: kayıt ücretini yatırdım, neden ders seçimi yapamıyorum, neden sistemde durumum hala e, ders seçimi yapmaya uygun değildir şeklinde görünüyor. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtelim. Yatırdığınız kayıt ücretleri hemen aynı dakikada ya da aynı saat içerisinde Açık Öğretim Lisesi sistemine, hesaplarına geçmiyor. Bu nedenle arkadaşlar bir gün geçmesi gerekiyor. Yani önce bankadan yatırdığınız ücret Açık Öğretim Lisesi sistemine aktarılıyor. Arkasından da burada yapılan onayla siz ders seçimlerini yapabiliyorsunuz. Bu da genellikle arkadaşlar gün sonunda, akşam hatta gece saatlerinde yapıldığı için e, bugün yatırdığınız kayıt yenileme ücretleri ile ilgili işlem bir ertesi gün ertesi gün tamamlanmış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar yeni ücret yatıran arkadaşlarımızın bir gün bir sabretmesi gerekiyor. Tabi araya hafta sonu tatili de girmişse arkadaşlar bu bazen iki üç günü de bulabilir, haberiniz olsun.
Ee, ve bir de arkadaşlar ne var? Bakın bir iki gün geçtiği halde kaydınız hala aktif olmamış ve ders seçim ekranı açılmamış da olabiliyor. İşte böyle bir durumda varsa arkadaşlar o zaman yapacağınız bakın birkaç şey var, birkaç adım var. Öncelikle sisteme girip arkadaşlar sınav bölgesi kısmı boş mu dolu mu ona bakmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu sınav tabii ki online sınav ve Türkiye'nin her yerinden hatta hatta yurt dışından da katılmak mümkün. Ancak ancak arkadaşlar e, sistemde kaydınızın aktif hale gelebilmesi ve ders seçimi yapabilmeniz için sınav bölgesi kısmının yine de dolu olması gerekiyor. Neyi kastediyoruz? Ne kastediyoruz? Arkadaşlar bakın e, açık öğretim liseleri öğrenci giriş sistemine girişinizi yaptıktan sonra hemen ikinci sırada arkadaşlar bilgi güncelleme kısmı var. Ve bu bilgi güncelleme içerisinde de adres bilgilerinin altında sınav bölgesi ya da irtibat merkezi diye bir kısım var. Arkadaşlar bu irtibat merkezi ya da sınav bölgesi kısmının aktif hale gelmesi için, kaydınızın aktif hale gelmesi için şu an okla gösterdiğimiz yerin dolu olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, tabii ki mümkün olduğunca da doğru bir bilgiyle. Zaten oraya tıkladığınızda eğer boş ise oraya tıkladığınızda e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın A'dan başlayarak, yani Adana'dan başlayarak ve Adana'nın da Aladağ ilçesinden başlayarak sınav bölgesi olan bütün il ve ilçeler sırayla arkadaşlar karşınıza çıkar. Yapmanız gereken şey bu listeden kendi sınav bölgenizi işaretlemekten ibaret. Ve sınav bölgesini işaretlediğiniz halde eğer ertesi gün ders seçim ekranı hala açılmamışsa o zaman arkadaşlar bakın daha ciddi bir sorun olabilir. Yani nedir? Örneğin e, kayıt ücretini yatırırken T C kimlik numaranızı yanlış yazmış olabilirsiniz mesela. E, bunun gibi bir hata var ise arkadaşlar yine dediğim gibi ders seçim ekranı açılmayabilir. Öyle bir durumda ise yapmanız gereken şey dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi aramak. Yeri gelmişken bir kere daha belirtelim arkadaşlar. Ee, herhangi bir sorun için ya da gidip de kaydınızın aktif hale gelmesi için Halk Eğitim Merkezi'ne gitmenize, beş lira on lira neyse o Halk Eğitim Merkezi'ne ücret vermenize gerek yok. Yani yapmanız gereken şey arkadaşlar zaten otomatik olarak online olarak sistem üzerinden her şey hallolur. Sadece bir gün beklemek. Eğer bir gün beklediğiniz halde kaydınız aktif hale gelmemişse, ders seçim ekranı açılmamışsa o zaman dediğim gibi arkadaşlar sınav bölgesi kısmını bir kontrol etmek.
Ve eğer ki sınav bölgesi kısmı da doluysa <clears throat> yine de kaydınız aktif hale gelmemişse o zaman da arkadaşlar dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi arayıp oradaki Alo Mebim görevlileriyle kendi T C'nizi, öğrenci numaranızı, isminizi, soy isminizi vererek durumunuzun kontrol edilmesini istemek. Böyle bir durumda arkadaşlar işlem çok basit bir şekilde halledilir ve kaydınız genellikle aynı gün içerisinde zaten aktif hale gelir. Evet arkadaşlar, ben son bir hatırlatmayla sözlerime nokta, noktayı koyacağım. Dediğim gibi üçüncü dönem sınavı muhtemelen evden yapılan son online sınav olacak. Bu nedenle arkadaşlar bu fırsatı kaçırmayın. Yaşı on yediden büyük olan bütün arkadaşlarımız mezuniyete bir adım daha yaklaşabilmek, mezun olabilmek için mutlaka kayıtlarını yaptırıp ders seçimlerini kendi elleriyle yapsınlar. Ders seçiminde de arkadaşlar bakın bazı arkadaşlarımız diyor ki zor dersleri otomatik olarak seçtiğinizde zor dersler olur. Ya da işte ne bileyim kolay dersler olsun istiyorsanız kendi elinizle seçim yapın deniyor. Arkadaşlar zor kolay değil ama özellikle ortak olan dersleri bu online sınav esnasında hem de aslında en zor olan ortak dersleri seçip geçebilmek en güzelidir. Çünkü biliyorsunuz ortak dersleri vermeden mezun olmak mümkün değil. Ve ortak dersleri eğer ki veremiyorsanız, geçemiyorsanız üç kere alıp kalmanız, üç kere seçip sınavına girip kalmanız, ondan sonra muaf olmanız gerekiyor. Bu da büyük bir dönem kaybı demektir arkadaşlar. Size birkaç dönem kaybettiren bir olaydır. Bu nedenle ben özellikle online sınav esnasında zor olan ortak dersleri de seçebileceğinizi, burada verme şansınızın daha yüksek olabileceğini şimdi belirteyim. Ki böylelikle ortak derslerle ilgili bir sorunuz kalmasın. Önünüz biraz daha açılsın. Evet, e, sorularınız varsa videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar şimdilik hoşça kalın.